Söylesene. Gerçekten böyle genç görünmeyi nasıl başarabiliyorsun? İleride işime yarar belki.
Ben vücuduma hep dokunulmaz bir ilah muamelesi yaptım. Onu bol içkiyle, ağır yiyeceklerle, uzun eğlenceli gecelerle hep besledim. Sen oyuncu musun?
O da nereden çıktı şimdi?
Bir türlü kahve getirmek için mutfağa gidemiyorsun da. Bir oyuncuyu mutfağa göndermenin tek yolu oraya bir boy aynası yerleştirmek.
<laughs> Hayır, oyuncu değilim. Fotomodelim.
Öyle mi?
Hı?
Yani dergilerde çırılçıplak resimleri mi çıkıyor?
Sen tahmin et.
Ben tahmin edemedim.
Bir mağazanın hazır giyim bölümünün fotoğrafları için modellik yapıyorum.
Öyle mi?
Hı. Güzelmiş bu Rahmaninov.
Öyledir. Umarım bir daha Çaykovski ile karıştırmazsın.
Karıştırmamaya çalışırım ama söz veremem. Portakal suyun var mı?
Orada barda olacak.
Bar nerede göremiyorum.
Bak şuradaki kırmızı düğmeye bas, hokus pokus de bar gözlerinin önüne seyrediversin.
Kırmızı düğmeye bas. Hokus pokus de. Aa! <laughs> Harika. Evin gerçekten çok güzel. İyi para kazanıyorsun herhalde. Bana bak. Sen gerçekten yazar mısın?
Sözüm ona. İkinci derecede filmlere ve pembe dizilere senaryolar karalarım.
Sahi mi? Aralarında benim gördüklerim de var mı acaba?
Şansın varsa hiçbirini görmemişsindir.
Anlamadım. Yazarlıktan hoşlanmıyor musun sen?
Buna ancak gerçek bir yazar olduğum zaman dünyaya bir daha gelişimle cevap verebilirim.
O kadar da hor görme yazarlığını. Anladığım kadarıyla iyi para kazanıyorsun, nankörlük etme.
Nankörlük etmiyorum, orada görmüyorum ama benim gibilerin yaptığına yazarlık denmez. Onu bunu vaktini öldürmek için kalem sallamak denir.
Benim hemen çıkmam lazım. Bir deterjan reklamı için ajansla randevum var. Bak ne diyeceğim. Sana telefon numaramı bırakıyorum. Eğer davet edersen gelirim yine. Seninle olmak çok hoş. İnsan vakti nasıl geçtiğini hiç anlamıyor. Oğlun da geldi galiba. Ben hemen gideyim, sizin konuşacaklarınız vardır.
Yok, pek o kadar da değil. Hele ilk yarım saat hiç konuşacak vakit bir şey bulamıyoruz. Böyle aptal aptal birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Aslında çok sıkıcı bir durum.
Günaydın. Ay kusura bakmayın, biraz geciktim.
Ha.
Bakıyorum kahve içiyorsunuz. Kahvaltı ettiniz mi yoksa?